Hepinize merhaba Pro Oyunda izleyicileri. Bugün sizlerle beraber ar- arabalarımın hızlı denemesi yaptım. ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Ee, şimdiki arabamız ise bu araba olacak. Sonra ardından jandarma arabası falan gelecek arkadaşlar. İşte öyle yani. Şimdi arabamızı alalım, alalım yerine şurada ileride. Ya da geriden alalım ya. Çünkü hız şeyini yapamıyoruz. Heh, dur şurada. Şöyle başlayalım. Allah Allah. Heh, tamam. Hadi be. yüz doksan diyelim arkadaşlar. yüz doksan. yüz doksan yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizde. yüz doksan yaptı. Bir geri de gidelim. Sinyalleri yakarak gidiyoruz. Hadi iki yüz yap. Hadi iki yüz yap. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, iki yüz. Arkadaşlar iki yüz. iki yüz. iki yüz. Tamam, araba iki yüze geldi. iki yüz yaptı. yüz doksandan iki yüze çıktı. Arkadaşlar şimdi öbür arabamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız e, jandarma arabası. Şimdi e, verdim, bakalım hız denemesi kaç yapacak. Evet, gidiyoruz.
Oo, şimdiden yüze yaklaştı. Arkadaşlar yüz oldu.
Değil mi?
Evet arkadaşlar yüz kırk,
Tamam mı?
yüz yetmiş, yüz yetmiş yedi, yüz seksen. Evet arkadaşlar iki yüze çok az kaldı. doksan iki, doksan dört, hayır altı, oh, olamaz arkadaşlar. seksenlere düştü. Hatta yetmişe bile düştü arkadaşlar. Neyse yüz doksan altı arkadaşlar. Jandarma arabamızda yüz doksan altı yaptı. Geri de dönelim. Evet arkadaşlar geri gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar olan şey.
Motoru geldi mi? Bakın ya.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Bir şey oldu mu?
Ee, sessiz. Fatih. Evet gidiyoruz. Şimdi varıyoruz. O arkadaşlar belki burada iki yüz yapabilir jandarma arabası. Arkadaşlar evet. yüz seksen. Aa, yüz doksan altı arkadaşlar. Şimdi öbür arabamıza geçiyoruz ve son arabamız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arabamıza devam edeceğiz. Şimdi üç, iki, bir kayıt. Evet arkadaşlar şimdi basacağım. Burayı biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar bastık.
Arkadaşlar e, para yerinden geçtik. Şimdi araba gidiyor, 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 gidiyor. yüz ellilerde. Arkadaşlar yüz altmış. yüz altmış. Allah, arabaya çarptık yine. yüze düştü. yüz altmış arkadaşlar. yüz altmış. Ve arkadaşlar duralım burada. E, arkadaşlar e, kaydımız bitmişti. Görüşürüz.
Patosu biliyor musun?